Osmanlı'yı bir mecelle ahkam-ı adliye hazırlandı. Yine mezhep taassubundan kurtulamadılar. Yine ne yaptılar? Yalnız Ebu Hanife'nin dışındaki biz şey tanımıyoruz. İçtihat tanımıyoruz, fıkıh tanımıyoruz. Mecelle-i Ahkam-ı Adliye bin sekiz yüz elli bir madde on altı bölüm böyle hazırlandı. Ve ondan sonra bunlar İslam'ın önünü tıkamıştır. İslam'a hizmet değildir. Bu nurculuk ve ha işte ne yaptı? Said Nursi o çalışmaları bu bin dokuz yüz on sekizden bin dokuz yüz yirmi ikiye kadar dört sene bunlar böyle çalıştı bu. Yani Darülhikmetül İslamiye.
Sonuç?
Sonuç işte Said Nursi onları, o meseleleri ezberledi ve Risale-i Nur diye millete takdim etti. O çalışma odur. Bir de bunlara ne ilave etti? Bunlara kerametlerini ilave etti. Dedi ki ben bunları kafamdan yazmıyorum. Direkt Allah'tan bana yazdırılıyor.
Siz Risale-i Nur deyince ne anlıyorsunuz hocam?
Risale-i Nur bunlar. İşte Risale-i Nur nedir? Mehdi'dir, Deccal'dır, bu meselelerdir. Cenab-ı Allah'ın varlığını, birliğini ispat etmektir. Tabiat olaylarıyla ilgili. E ondan sonra mev'ize kitapları, aslı astarı olmayan hadisler, hepsi mevzu hadisler. Dualarla ilgili, duaların faziletiyle ilgili o hadislerin hiçbirinin aslı yoktur. O duaların faziletiyle ilgili. Hatta kelam-ı kibara dahi bunlara da hadis diyor. O kadar hadis ilminden habersiz yani.
Hocam evet, bunlar çok e, problemli noktalar ama az önce söylemiş olduğunuz Risale-i Nur'un Allah'tan geldiği iddiası hepsinin üzerinde. Hepsini bastıracak türde.
E zaten diyor ki, bana diyor, dediler ki, tamam biz anladık. Sen diyorsun ki Gavs-ı Azam Risale-i Nur'u tasdik ediyor. Yani Şeyh Abdülkadir Geylani. O Risale-i Nur'u tasdik ediyor.
Arada yüzyıllar var hocam. Nasıl tasdik ediyor?
Hayır diyor. Mana ile mana aleminde her zaman görüşülüyor. Onlar öyle o tasavvuf şeysinde. Ondan sonra Gavs-ı Azam tasdik ediyor. İmam-ı Rabbani de tasdik ediyor Risale-i Nur'u. Bana söylediler diyor. Fakat asas Cenab-ı Allah bunu tasdik ediyor mu? Onu bize söyle dediler diyor. Çünkü Kur'an diyor ki وَلَا رَطْبٍ وَلَا يَابِسٍ اِلَّا فِي كِتَابٍ مُبِينٍ. Yaş kuru ne varsa Kur'an'da vardır. O zaman Kur'an Risale-i Nur'u tasdik ediyor mu etmiyor mu? Onu bize söyle dediler diyor bana diyor. O zaman Kur'an'a baktık diyor. Kur'an'a baktık ki otuz üç ayet bizim hakkımızda.
otuz üç ayet. Ve bu otuz üç ayeti ebced hasabıyla işte işaretler çıkarıyor. Ve Kur'an'ın bütün vasıfları diyor, Risale-i Nur'un da vasıflarıdır diyor. Peygamberin bütün vasıfları da diyor benim vasıflarımdır diyor. Hatta Muhammed,
Evet hocam.
Muhammedur Resulullah vellezine ma'ahu eşiddâhu alel kuffar. yirmi dokuzuncu ayet.
Fetih, Fetih yirmi dokuz.
Fetih yirmi dokuz. Bir de Maide'de var hani. Ma kana Muhammedun eba ahadin min ricalikum.
Ahzab suresi kırkıncı ayet.
Hayır, bir de şeyde.
Feme Muhammedun illa Rasul.
Ah, ha, o Ahzap'tır. Bir de şeyde vardır.
Feme Muhammedun illa Rasul. Kad halet min kablihi Rasul.
O, o da Maide'dedir. Şey, Maide'dedir o da.
Ali İmran suresi yüz kırk dördüncü ayet.
Ha, Ali İmran'dadır o da. Ali İmran. Ma kana Muhammedun eba ahadin. Yok. Ma, ma Muhammedun illa Rasul kad halet min kablihi rusul. Ve in mata kutilen kalabtum ala akabikum.
Bir de Muhammed suresinde var hocam. Nüzzile ala Muhammed diye geçiyor.
Ha, işte Kur'an'daki Muhammed'i diyor, ebced hasabıyla hesaplıyorum diyor. El Kürdi'ye tevafuk ediyor. El Kürdi de benim lakabımdır diyor. Oldu mu şimdi?
Yani Said Nursi Hazreti Muhammed'in günümüzdeki yansıması mı oluyor hocam?
Yani onunla özdeş. Ne oldu şimdi? Bunları nasıl kabul edeceğiz? Be ya gelin Allah aşkına. Bizim bunlara düşmanlığımız yoktur. Vallahi bizim, biz onların iyiliğini en çok isteyen insanlarız. Çünkü onları bu yanlıştan, yanlışlardan kurtarmaya çalışıyoruz. Yoksa düşmanlığımız yoktur. Ya o sizin gelirleriniz, vakıflarınız yine sizin olsun. Ne yapacaksınız yapın. Gelin şu hatalarınızı tasfiye edin.
Hocam bunlar basit hatalar değil, çok ölümcül hatalar. Yani insanı, insanı İslam dairesinin dışına çıkartabilecek şeyler.
E eğer İslam itikadı varsa bu. Eğer İslam itikadı yoksa herkes istediğini söyler diyorlarsa o başka. Ama İslam itikadı varsa bu İslam itikadıyla bağdaştırılmaz, mümkün değildir yani.
Ama hocam Risale-i Nur enstitüleri var, vakıfı, bunlar bilmiyorlar mı bunları?
Ya nedir, kim bilir bunlara kim teslim oluyor?
Sizin, sizin, sizin uyardığınız oldu mu hocam?
Maalesef bu ilahiyat profesörleri falan da en duayenleri de gidip hadi bunları topluyor. Gelin İslam'ın sorunlarını tartışalım. Hiçbirisi cesaret edip de diyemiyor ki ya kardeşim sizin üstadınız bunu söylüyorsa bu İslam'la bağdaşmaz. Hiç o tarafa kimse dokunmuyor. Gelin İslam'ın sorunlarını tartışalım. Hiç kimse diyemiyor ki ya sizin üstadınız diyor ki eskide medreselerde on beş sene okuyorlardı bu bilgilere sahip olmak için. Bu zamanda benim kitaplarımı birkaç hafta okuyan bu bilgilere sahip oluyor. Birkaç haftada.
Ve benim kitaplarımı bir sene okuyan zamanın mühim bir alimi olur. Bu ifadeyi kullanıyor. Bir sene okuyan. Ya Allah aşkına, senin kitaplarını bir sene değil de otuz seneden beri okuyanlar hadis ilmini mi biliyor? Fıkıh mi öğreniyor? Tefsir mi öğreniyor? Ne öğreniyor yahu? E bunlar diyor ki yok, her şeyin özü bizimki. Yahu nasıl her şeyin özü sizinki? Bu gaflet yahu, bu cehalet yahu. Olur mu? Tefsir ilminden haberiniz var mı? Fıkıh ilminden haberiniz var mı? Hadis ilminden haberiniz var mı? Bu kadar işte bu taassup. Bu taassup bitirdi İslam dünyasını ve şimdi birbirini boğazlıyor.
Peki hocam günümüze gelelim. Şu andaki e,
Bugün işte orada Mısır'da olup biten de o.